Canselce Lezzetler kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle tavuk döner eşliğinde minik balon gibi kabaran pita ekmeği yapıyoruz. Dilerseniz tarifime geçelim. Hamurumuz için yoğurma kabına beş buçuk su bardağı un alalım. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant maya, yarım su bardağı yoğurt, üç yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Ardından bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ekleyip bütün malzemeleri kabımıza aldıktan sonra karıştırmaya devam edelim. Bu tarif için toplam beş buçuk su bardağı un yeterli olacaktır. Hamurumuzu iyice yoğuralım. Hafif ele yapışan bir hamur elde edene kadar iyice yoğuralım. Yoğurma aşaması çok önemli. Hamuru daha kolay yoğurabilmek için tezgaha alalım. İyice yoğurduktan sonra istediğimiz bir kıvam elde ettikten sonra hamurumuz hazır demektir. Kıvamı bu şekilde. Hamuru tekrar kabına alarak üzerini bir bezle kapatalım. Bu şekilde bir saat kadar hamurumuzu dinlendirelim. Patateslere geçelim. Ben beş adet patates kullandım. Sizler dilediğiniz miktarda patates kullanabilirsiniz. Patatesleri ince uzun bir şekilde doğrayalım. İçi yağ dolu tavamızı ocağımıza alalım. bir iki dakika ısındıktan sonra patatesleri dikkatli bir şekilde kızgın yağa dökelim. Nar gibi kızaran patatesleri tabağa alalım. Salatamızı hazırlamak için soğanlara geçelim. Soğanları ince uzun bir şekilde doğrayalım. iki tatlı kaşığı pul biber, üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı nar ekşisi, tuz ve limon suyunu ekleyip iyice karıştıralım. Tavuk döner için tavuk göğsünü ince uzun bir şekilde doğrayalım. Doğradığımız tavukları kabımıza aldıktan sonra iki yemek kaşığı salça, üç yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ ve baharatları ekleyelim. Tüm malzemeleri ekledikten sonra tavuğumuzu alalım ve iyice karıştıralım.
Tavamıza iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledikten sonra sosladığımız tavukları tavamıza dökelim. Ben burada küçük de olsa bir şovumu sergiledikten sonra ocağın altını kapatıp tavuğumu dinlendirmeye bırakıyorum. Şimdi mayalanan hamurumuza geçelim. Hamurumuzun havasını alalım. Daha sonra güzelce yoğuralım. Hamurumuzu iyice yoğurmak için kabımızdan alıp tezgaha koyalım. Daha sonra tezgahta biraz sıvı yağ döküp hamurumuzu toparlayalım. Toparlanan hamuru dört eşit parçaya böldükten sonra küçük küçük bezelere ayıralım. Eğer isterseniz üç buçuk su bardağı un ile yaparsanız on iki beze elde edebilirsiniz. Hamur parçalarını daha kolay şekillendirebilmek için elimizle yuvarlayarak beze haline getirelim. Bezelerden birini alalım ve elimizle hafifçe bastırarak genişletelim. Daha sonra bir oklava yardımıyla açmaya başlayalım. Bezeleri çok inceltmeden daire şeklinde açmamız yeterli olacaktır. Tüm bezeleri aynı şekilde açmaya devam edelim. Açtığımız hamurları fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştirelim ve fırına atalım. Bu sırada bekleyen ekmeklerin üzerine kurumaması için temiz bir bez örtmeyi unutmayalım. Fırınımızı iki yüz elli dereceye ayarlayalım ve ısındıktan sonra sadece altı yedi dakika içerisinde balon gibi kabarıp pişecekler. Kontrollü olmanızda fayda var. Üzerleri kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. Minik pita ekmeklerimiz hazır. Bu şekilde yumuşacık, incecik. Ekmeklerin içine hazırladığımız harcı yerleştiriyorum. Ekmeğimizi hazırlayalım. Siz kendi zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bol soğanlı, patatesli, tavuk dönerli çok güzel bir sandviç oldu. Dışarıdan hazır almaktansa evde sağlıklı bir şekilde yapmak daha önemli. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Videoya vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkürler.